Türkçe biliyor musunuz ve engelli olarak iyi yaşamakla ilgili anlatacak bir hikayeniz var mı? Speak My Language, kültürel çeşitlilik ve engellilik hakkında olumlu hikayeler paylaşıyor. Hikâye anlatımında büyük bir güç olduğunu biliyoruz. Hikayenizi paylaşarak Türk toplumundan insanların engelliliği daha iyi anlamasına yardımcı olabilirsiniz. Hikayeniz kapsayıcılığı teşvik edebilir ve olumsuz klişelere meydan okuyabilir. Engelli diğer Türk Avustralyalılara destek olabilir. Kapsayıcı fırsatlar, yerler ve erişebilecekleri kişiler hakkında bilgi verebilir. Speak My Language programına katılacak hikayeciler ile Türkçe söyleşi yapılacak ve hikayeleri web sitemizde podcast veya radyo programı olarak paylaşılacaktır. Hangi hikayeyi anlatabileceğinizi seçebilir ve veya anonim kalmayı seçebilirsiniz. En önemli şey sesinizin duyulması ve bakış açınızın paylaşılmasıdır. Engelli olarak iyi yaşamanın ne demek olduğu hakkında sohbetimize katılın.